Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Türk parasındaki sıfırları nasıl atacak? Shiba Coin'deki sıfırları atma dileğiyle herkese selamünaleyküm. Şimdi şöyle bir Shiba Coin hakkındaki haberlerimize bakalım. Shiba Coin ne durumda hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bu kış Shiba Inu madeni parası ne olabilir? Buna bakacağız dostlarım ve Webal'daki haberimize bakacağız. Madeni para yandıktan sonra Shiba Inu fiyatı yükseldi. Bunların hepsine tek tek bakacağız dostlarım. Yani Webal'daki Shiba ne olacak? Mesela e, Ada mesela ne olmuştu arkadaşlar? Webal'a girmişti. Aşırı derecede bir pump yaptı, yükseldi. Bir de bu Dogecoin madenciliği dolandırıcılığı var arkadaşlar. Onlara bakacağız. Aynısı Shiba Coin'de de olabilir mi? Analizlere bakacağız. Bitcoin'e ve ekstra haberlerimiz var dostlarım. Onlara da bakacağız. Şimdi ama bu kış Shiba Inu madeni parası ne olabilir? Şimdi swap işlemleriyle birlikte yakım işlemlerini, N F T'lerle birlikte yakım işlemlerinden falan bahsedeceğiz dostlarım. O tek tek mesela olan e, renkli renkli figürler var ya, onlar ne işe yarıyor? Bize ne gibi katkılar olacak? Bunların hepsinden bakacağız ama dostlarım kış için Shiba Inu madeni para tahminleri. Şimdi bunları kesinlikle bakalım dostlarım. Şimdi bu kış neler olacak ve beklenen bir tarih var. Onlara da bakacağız dostlarım ama kripto haber sitesi Benzinga için bir yazar olan uzman Lin, sosyal medya hype güvenlikleri ve Tesla C E O'su Elon gibi önde gelen isimlerin bahsettiği için SafeMoon, Doge, Shiba Inu Coin gibi bazı kripto para birimleri için harika bir kış beklemiyor. Doge, SafeMoon ve Shiba Inu'nun güçlü temelleri olmayan temelsiz projeler olduğunu söylemiyorum diye yazdı. Buna bakacağız dostlarım ama şimdi Webal'a giderseniz ve beta testine S H I B satın almak isteyenlerin sayısını görürseniz yani bu bir çılgınlık. Yani oraya girmemiz olacak dostlarım test aşamasında ama gerçekten oraya girmemiz, girecek olmamız bile aslında bir çılgınlık. Her beş dakikada bir on beş yirmi kişi gibi ama ancak bu kadar çok kişiye ulaşabilir ve bu kadar çok kişiyi davet edebilirler. S H I B'in on bir gün sonra Webal'dan kesinlikle havaya uçacak. Yani güzel haberler bekleniyor arkadaşlar. Oraya girdiğimiz zaman böyle Coinbase listelemişti ya, Coinbase Global tweet hesabında listeleme haberini duyurmuştu. Aynı şekilde Webal'da da olacak arkadaşlar. Tekrardan bir listelenme haberi olacak. Şak diye tekrardan bir yükselmemiz başlayacak dostlarım. Zaten altı yüz K yedi yüz K sahipleri ve hala daha erken. Yani aslında buna girmemiz arkadaşlar, bu kadar kişi sayısının da olması bizim için güzel bir şey arkadaşlar, aslında kötü bir şey değil bunlar. Hani e, mesela e, elinde çok tutanların sayısı ve yükselmesi bizim için kötü bir şey değil, iyi bir şey aslında. Swap işlemleri birlikte olacağı için hepsi güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi madeni para yandıktan sonra Shiba Inu fiyatı yükseldi. Şimdi bir köpek memesi hakkında bir şakadan bir yan ürün olarak yaratılan bir kripto para birimi dijital para borsasında fiyatı yükseliyor. Shiba Inu madeni parası hafta sonu boyunca yüzde on sekiz nokta sekiz oranında şaşırtıcı bir değer kazandı. Büyük artış madeni paranın gizemli geliştiricilerin bir madeni para yandığını duyurmasından sonra geldi. Bu da jetonların kalıcı olarak dolaşımdan çıkarılması anlamına geliyor.
Şimdi CoinMarketCap'e de şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ondan sonra beklenen bir güzel bir haber var. Ona da bakalım. Şimdi CoinMarketCap'e göre bu yazı yazıldığı sırada kripto para yaklaşık dört sıfır on dolara işlem görüyor. Şimdi bunu görmesiyle birlikte arkadaşlar bakın şöyle bir şey yazıyor burada. Bu gerçekten tam anlamıyla bizi yani beklediğimiz şey arkadaşlar aslında dolaşımdaki arzı bilmemiz gerekiyor elimizde S H I B varsa. Şimdi bir katrilyon madeni para arzıyla başladı. Ancak bu sayı birden fazla madeni paranın yakılmasından sonra azaldı. Demiştim arkadaşlar, X S H I B mesela yaptığımız zaman stake işlemlerinde elli milyon olduğu zaman elli milyonda arzın düşmesine sebep oluyor. Şimdi yakım işlemlerinden bahsedecek olursak arkadaşlar dediğim gibi Ryosuke'den de yüzde iki olduğu zaman yüzde biri de yakım işlemi. Şimdi Ethereum'dan da şöyle bakalım arkadaşlar, bizim aşamamız, aşamamızdan birisi Ethereum. Mayıs ayında Ethereum'u kuran rakip kripto para birimi patronu Vitalik Buterin tüm Shiba Inu paralarının yüzde ellisini hediye etti. Hindistan'a zaten yüzde ellisini hediye etmişti bir bağış olarak. Birçoğunu herkesin erişemeyeceği dijital bir cüzdana koyarak yaktı. Sonra geri kalanını hayır kurumlarına bağışladı. Bu madeni paranın on Mayıs'ta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan beş sıfır elli iki dolara ateşledi. Bu yüzde yirmilik artışa rağmen şu anda olduğuna yaklaşık yüzde dört yüz daha yüksek. Şimdi tekrardan e, o cüzdanda bir yakım işlemi olacak mı? Ekiplerine falan da bakacağız dostlarım ama öncelikle bir şuna bakalım. Şimdi Webal bizim için çok önemli olduğu için bunları bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi Shiba'yı Webal'da nasıl satın alabilirim? Şimdi KuCoin'lerde Shiba'm var ama portföyümde eklemeyi bırak. Artık Webal'da olduğu için portföyüme daha fazla S H I B eklemek istiyorum. Nasıl satın alacağımı bulamıyorum. Lütfen burada herhangi birinin Webal'da S H I B paralarını satın alıp almayacağını belirtin. Şurada şöyle bir şey yazıyor arkadaşlar. altı Eylül beta için başvurmadıysanız bırakma tarihidir. Şimdi arkadaşlar Webal'a gireceğiz. Yani gireceğiz girmesine. Eylül ayında aslında hem Robinhood hem Coinbase hem de Webal'a gireceğiz dostlarım ama yani e, güzel bir haberler bizi bekliyor. Yani yükselmesi de bizim için iyi olacak. Mesela dediğim gibi o e, direnç vardı bizim. Beklediğimiz bir direnç vardı. dokuz yüz seksen dokuz bandında mesela gördüğü zaman bizi gerçekten güzel bir yükseliş, yani güzel bir şey olacağına inanıyorum diğer borsalar açısından da. Şimdi şöyle Dogecoin madeninin dolandırıcılık araştırılıyor. Tekrar mesela ol-, olacak mı? Shiba Coin'de de olacak mı dostlarım? Buna mesela küçük bir değinelim. Şimdi Türk savcılar iddia edilen yüz on dokuz milyon dolarlık Dogecoin madenciliği dolandırıcılığını araştırıyor. Yani bu, e, yabancılar aslında Coin Telegraph'de yapılmış. Şimdi farkında olmadan yatırımları karşısında sadece kırk günlük içinde yüzde yüzlük cazip gelirleri veda edildi. Şimdi dostlarım bakın, Türk basını orada yetkililerin yüz on dokuz milyon dolar değerinde mevduat saplantıları, mevduat topladıktan sonra yatırımcıların başını belaya sokan Dogecoin madenciliği dolandırıcılığı iddiasını araştırdıklarını bildirdi. Yani ben aslında arkadaşlar Dogecoin'in böyle, e, daha fazla düşeceğine inanıyorum bu haberlerden sonra. Yani mesela Elon Musk'ın attığı bir tweette de mesela Dogecoin ile ilgili hani biraz olumsuz haberlerin olduğunu görebilirsiniz. Şimdi Yerel T V yüz kanalının yirmi üç Ağustos tarihli haberinde polisin takma adlı çevrim içi avatar Turgut tespit edilmesiyle habere çıktı.
Planının şüpheli operatörü olarak yetkililer Turgut ve on bir ortağının kaybolmadan önce yüz on dokuz milyon dolar değerinde üç yüz elli milyona yakın Dogecoin toplamayı başardığına inanıyor. Yani arkadaşlar bakın burada, e, aslında Türkçe kelimelerin geçmesi bile aslında bizim, e, Türkiye'nin aslında kötü etkiliyor. Yani bir dolandırıcılık sürekli sürekli olduğu için yani Türk vatandaşlarının bu çok kötü bir şey arkadaşlar aslında Türkiye'nin böyle şey yapması, sürekli dolandırıcılıkla anılması çok kötü bir şey. Yani dostlarım bakın buna baktık ama bizim aşama aşama olduğumuz şeye tekrardan bakalım. Ondan sonra ilk baştaki habere geçelim. Onunla ilgili çok güzel bir şey vardı çünkü. Analistler Bitcoin fiyatının geri çekilmesini ve elli bin dolardan kar elde etmesini beklediğini söylüyor. Tüccarlar Bitcoin'i elli bin dolara hızlı yükselmesinden sonra daha yüksek destek seviyelerinde ve standart kar almadan bir düzeltmenin beklediği söyleniliyor. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şu bandı söylemiştim ya, Bitcoin bandı mesela tekrardan mesela, e, kırk altı bandında mesela izleniyor. Dediğim gibi bu düzeltme eksi onluk bir düzeltme ve yüzde onluk bir geri düzeltme arkadaşlar olduğu için mesela tekrardan bu seviyede geleceğiz. Yani şurada mesela bir çizgi çekecek olursam arkadaşlar o seviyeye tekrardan geldiğimiz zaman yani o elli bandını tekrardan deneyecek. Şimdi geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz birkaç hafta boyunca kripto para ekosisteminde görülen coşku yirmi altı Ağustos'ta boğaların Bitcoin fiyatını elli bin dolara çıkarma girişimini kesinlikle reddetmesiyle değiştirildi. Şimdi CoinMarket, Cointelegraph Market Pro ve TradingView elde edilen veriler boğaların yeniden gruplaşmayı ve gerilemeyi durdurmayı başarmadan önce Bitcoin fiyatının kırk altı nokta dört yüz elli yedi dolara düştüğünü gösteriyor. Şimdi bu haberi de arkadaşlar sona bıraktım. Çünkü bahsettiğimiz haberlerin yani tam anlamıyla bu sona kalacak bir aslında haber. Şimdi Investing Cub'e göre Shiba Inu, Shib Coin Temmuz ayında şimdiye kadarki en düşük değerine ulaştıktan sonra son haftalardaki yaklaşık yüzde altmış derecede arttı. Ancak fiyat Descartes News için yazdığım gibi yirmi beş günlük ve elli günlük dönemlerde harekette bir sıçrama gören kripto tokeni için hala bir miktar destek olduğunu gösteriyor. Şimdi bir tahmin Madeline'in Musk gibi önde gelen bir figürden söz edilirse yeniden tamamlanmaya başlamadan önce biraz daha uzun sürme dirençle karşılaştığını gösteriyor. Dostlarım ben mesela Eylül ayının da kışın da güzel geçeceğine inanıyorum. Çünkü yeni yeni borsalara girmemiz, yeni yeni şeylerin olması, Shibarium'un, Skynet'in gün geçtikçe böyle ilerlemesi, swap işlemlerinde daha güzele gitmesi mesela güzel şeyler olacağına inanıyorum dostlarım. Dostlarım şimdi ek olarak şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Yani bizim uzun vade tutucusu mesela S H I B'de altı yüz kırk beş bin elli üç tane uzun vade tutucusu var. İlk S H I B'de mesela seksen bir bin dört yüz otuz beş holders. Bunlar dostlarım bizim aslında yani kendi coinlerimiz. Hani swap işlemlerinde olan bir tokenler. Yani bunlar yakın zamanda borsalara girecek ve bizim aslında daha fazla yükselmemize sebep olacak. Liste mesela on sekiz bin holder var.
Uzun vade tutucusu var. Bone'de mesela yirmi dokuz bin var. Dostlarım bunlar yakın zamanda mesela daha fazla arttığı zaman, e, daha yükselmemize sebep olacak. Mesela stake işlemler, ben her zaman ne diyordum mesela Bone'yi stake yapın. Liste mesela aynı zamanda liste yapabilirsiniz. List mesela yakın zamanda Coinbase'e de girecek. Aynı şekilde S H I B'de. Hani bunlar olduğu zaman zaten daha güzel işlemler olacak. Ve dostlarım ekosistemden bahsedelim biraz. Şimdi Milkshake'in de şöyle paylaşması ve ekstra kendi düşüncemden bahsedeceğim ama şimdi Milkshake'in yani C E O'ların yardımcılarından şöyle bir şey var, tweet var. Şimdi bu nedenle ekosistemi birlikte büyütüp aynı zamanda kazandığımız parlak bir gelecek için her gün baskı yapmaya devam edelim. Ben sizden biriyim S H I B Army ve kripto tarihinin büyük bir parçası olduğum için gerçekten de mutluyum diyor. Şimdi arkadaşlar kendi ekosistemimizden şöyle biraz bahsedecek olursam. Şimdi Shibarium, e, Skynet, bunlar bizim kendi merkeziyetimizi bir nevi oluşturuyor dostlarım aslında. Yani bu swap işlemleriyle birlikte mesela, e, yakım işlemlerinden arzın düşmesi, bunların hepsi birlikte oluyor. Mesela o coinlerinde bir dayanak olması bizim için güzel bir şey dostlarım. Bunların ama hemen bir gün sonra olacağına inanmıyorum. Mesela PancakeSwap'la aynı şekilde bir yıl sonra oldu. Yani, e, aslında Shiba'nın da böyle beklemesi gereken bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yani hemen olmayacak. Yani şu an bile aslında çok güzel projelere imza atması, yeni yeni güvenlik aşamalarından geçmeye çalışması bile S H I B için güzel bir şey. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.